Ebu Sufyan anlatıyor, diyor ki Bedir ve Uhud savaşlarından sonra baktık ki biz bununla baş edemeyeceğiz. Ne yapalım? Mekke'nin ileri gelenleriyle bir araya geldik ve şu kararı aldık. Suriye'ye, Şam'a gidelim. O zamanlar Şam yeryüzünün en ışıltılı beldelerinden biri. Şimdiki New York neyse o zaman Şam öyledir. Bizans'ın, Roma'nın elindedir ve çok büyük bir eyalet merkezidir. Şam'a gidelim, Şam valisinden yardım isteyelim Muhammed'e karşı. Çünkü biz baş edemiyoruz. 10 kişilik Arap heyeti toplandık. Şam'a gittik diyor. Ben de sözcüleriydim. Valinin huzuruna çıktık. Ben dedim ki, ey vali, içimizden birisi çıktı ve Allah'ın elçisi olduğunu iddia etmeye başladı. Bunun üzerine baba, oğul, kardeş birbirimize düştük. Aramızda savaşlar oldu, kan döküldü. Şu anda Medine denilen son derece stratejik bir yeri kendilerine yurt edinmiş bulunuyorlar. Sayıları da gittikçe artıyor. İleride bunlar sizin için de bir tehdit olacak. Ey vali, bize asker verin, silah verin, yardım edin. Yoksa bu ileride sizin de başınıza bela olacaktır dedim. Deyince diyor, vali epey düşündükten sonra sordu. Dedi ki o peygamberim diyen adam bin kere haşa yalan mı söylüyor? Sordu bize. Biz gayri ihtiyari onumuz birden ayağa kalkarak haykırdık. Haşa, ona yalan yakışmaz. Bakın bu düşman bunlar. Bunlar peygamberle harp edebilmek için müttefik arayan, yardım isteyen bir gruptur. Dedi ki haşa, ona yalan yakışmaz. Ve ben diyor ileri çıktım, çok kızmıştım diyor. Ey vali dedim, biz ona sihirbaz deriz, deli deriz, şair deriz. Ancak yalan bin kere haşa. Biz onunla harp ederken bile onu el emin diye çağırıyoruz. Fırsat bulsak öldürürüz. Ama yalan ona yakışmaz, bunu sakın söyleme.